Aklıma şey yapar. Önce zaten hepsini izleyeceğiz. Hadi önce bir motorcuya bakalım. Motorcu hızlı geçer, muhtemelen izlediğimiz videolar vardır. Çünkü hangi motorcu videosunu izlesem illaki bir tane izlediğimiz çıkıyor. Hadi. Tamam, ona bakarız bakarız. Bunlar yeni değil ki. Yo, yeni video ya. Bak yedi saat. Bir sinyal vereydin la. Anlamadım lan. <laughs> Ha. Şimdi ayıktım, tamam. Ne sonra yakalıyor mu? Şahinci kovalıyor mu? Arkadan selektör mü atıyor la?
Yol verdi abi.
Amına koyayım yuve kardeş. Eski ama o mükemmel video. Adam çıktı şuradan kesin. Ha, vurmuyor evet. Abonelik on T L.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Ne yapıyorsunuz siz?
Hayırdır?
Aynaya vura vura gidiyorsun kardeşim siz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Anlamadım.
Aynaya diyor sütü gidiyorsunuz.
Aynaya mı sürttük?
Ee, ben yanlış mı duyuyorum yani?
Allah Allah. E kamera var burada, bakalım, çekelim bir kenara.
Nerede kamera var?
Aha burada.
Kamera var.
Evet.
Yavaş gidiyor, yavaş.
<laughs> Ulan var ya.
Kamera var.
Aha burada.
A a a a a a. Tamam, benim benim şeyde bir sıkıntım var ya voice meter'da. A. Şöyle yapayım. Bence şöyle iyi.
Kamera var.
Evet.
Yavaş git yavaş.
Yavaş gidiyor, yavaş. Dikkatli ol, dikkatli ol.
E, hayır, sana mı soracağım yavaş gideceğim?
Abi şu aynaya vurdum bak, ondan ben sana yapmayın böyle, böyle yap.
Aynaya vurmadım. Aynaya vurmadım.
Çünkü şeytandır bu.
Aynaya vurmadım. Ya şimdi boş yere şey muhabbet etme yani. Aynaya vurmadım, bu kadar yani.
Ya ben yanlış duyuyorum ulan ya.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Başka bir şey değil yani. Adam böyle insan ya.
Oha. Ne acelem var lan.
Böyle insan.
Buraya yalnız Beşiktaş'ın ora gibi. Ben de bir hatırladım gibi buralara lan.
Yani bu adamlardan biz de rahatsızız. İşte böyle kullanan adamlar yüzünden bu motosikletliler terörist ilan ediliyor. Öcü ilan ediliyor. Öcü, öcü. Yani bunlar motosiklet
<laughs> Üç prenses açız.
kullanan insanlar sınıfında değil. Ben öyle görüyorum. Daha doğrusu ben öyle görmüyorum. O yüzden bu adamlarla e, bizi aynı sınıfa katmayın. Çünkü size yaptıkları katillikleri bize de yapıyorlar.
Değil mi? Her... Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam, dörtlü yaktı. Problem yok. Yani adam özür diledi şu an. Dörtlüyü yaktı. Pardon kardeş görmedim dedi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Eyvallah. Aha.
Ne oluyor la?
Oğlum adam polis arabasının aynasına vurdu lan.
Nasıl? Polis arabasına mı vurdu? Nerede lan?
Göremedim oğlum ya.
Aha.
Ha. Geçmiş olsun. <laughs> O Rıza babaların araba gibi la. <laughs>
Oğlum adam polis arabasının aynasına vurdu lan.
Murat, Murat yakala şunları.
Hayır, neyin atarı neyin gideri bu?
Murat'tı değil mi arabayı süren?
Yalnız harbiden dua et trafik var.
Ya gelmiyor.
Ali Ali pardon.
Abi polis
Murat şeydi. Bombada mı ölüyordu Murat'la? Düğününde mi ölüyordu?
bile yaya geçidinde durursa.
Aleykümselam. Abi niye spoiler verdin ya?
Polis bunu yaparsa millet ne yapsın anasını satayım ya. Daha nereye geliyorsun? Daha nereye geliyorsunuz? Koyayım.
<laughs> Harbi oğlum millet kafayı yemiş la. Adamın bir ayağı kaysa orada bak. Hani geçtim bu diyor ki hani geçer şuradan diyor da la bu adamın bir ayağı kaysa çarpacak sana la.
Daha nereye geliyorsun? Daha nereye geliyorsunuz? Koyayım.
Oğlum benim bahsettiğim sahne on iki sene önce falandı. Malatya. Bunda bir şey yok gibi ya. Aa bu üzerine mi geliyor? Bak görmemiş harbi la. O kaşışı gördünüz değil mi? Görmemiş.
Ya hadi inin artık ine. Ya hadi inin artık ineceksiniz.
Araba boş mu la?
Hocam araç sizi bekliyor sizi. Burada park yasak.
Aleykümselam.
Az daha vuruyordu.
Hey haberin olsun.
Vallahi vurdu.
Vurdu mu la?
Az daha vuruyordu.
Vurmuşlar bir.
Vallahi vurdu.
Bura nere la? Menemen, Atasanayi, Ege Kent. İzmir değil mi? Ben Menemen'de oturuyorum. Adam park etti oraya kavga çıkacak mı diye. <laughs> Kaçıyor mu la?
Var bende kamera kaydı. Adama vereceğim şimdi. Ne yok şimdi? Çekiyor değil mi? Çekiyor. Kaçıyor bak. M K S otuz altı. otuz beş M K S otuz altı.
Harbi egzoz sesi var la bayağı.
Dur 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 dur. Abi. Bende kamera kaydı var kaçtıysa. Tamam. Telefon numaranı ver, ben videoyu sana atarım.
Helal olsun la.
yirmi otuz altı mı? Ha. Ben gördüm, gelişini de gördüm. Makas atışını da gördüm.
Demin giden arkadaşı da şey yapmış bak.
Numara, baba numarasını al abinin.
Bana at onun şeyini.
Polise direkt ver şerefsiz.
sıfır beş yüz kırk üç.
Bir dakika abi.
Şerefsiz olmuş şerefsiz. Şuna bak ya, aynayı kopardı ya.
Ana harbi la adamın aynasını koparmış la.
Makas atarak girdi zaten araya. Ne basıyorsun o kadar?
The girls with their nails done now.